Arkadaşlar merhabalar. Bugün size yeni Android Market'e eklenen Need For Speed No Limits oyununun hem kurulumunu hem oyun içi görüntülerini paylaşacağım. Hilesi henüz çıkmadı ama oyun hakkında fikir edinebilmeniz için bir gameplay tarzı video hazırlayacağız. Öncelikle Viyaza.com'a giriyoruz. Oyunu siteye ekler eklemez videosunu hazırladığım için şu an ilk sırada ama siz videoyu izlerken arka sıralara muhtemelen düşecektir. O yüzden buraya No Limit yazdığımızda başlığında bu kelimeler geçen oyunları listeleyeceği için sistem siz buradan bulabilirsiniz. Onu ben daha öncesinde cihazıma indirdim. RAR'dan çıkardım. APK'sını hazırladım. Sizle birlikte kuracağım ama birkaç detaylar var. Mesela şöyle söyleyeyim size. Kurulumda yazacaktır. Şimdi cihazınızın GPU modeline göre, yani GPU modelleri Adreno, Mali, Tegra, PowerVR var. Bunlara göre doğru olan APK'yı kurmanız gerekiyor ve OBB'yi kopyalamanız gerekiyor. RAR içerisinde, yani siteye eklenen RAR içerisinde tüm APK'lar ve Adreno, Mali, Tegra, PowerVR, OBB var. Siz kurduktan sonra cihazınızın indirdikten sonra, özür diliyorum, cihazınızın GPU modelini öğrenip ondan sonra doğru olan APK ve datayı kopyalamanız gerekiyor. Cihazınızın GPU modelini öğrenmek için şöyle bir şey yapabilirsiniz. Play Store'da CPU-Z diye bir uygulama var. Evet, uygulama bu. Bunu indirin, kurun cihazınıza. Akabinde programı çalıştırın. Bakın çalıştırdım. Cihazın GPU modeli GPU Renderer kısmı var burada. Burada görebilirsiniz. Benim cihazım Adreno olduğu için ben Adreno ile uyumlu. Adreno APK'yı ve OBB'yi kurdum. Ya da kuracağım diyeyim. Çünkü kaldırdım, tekrar kuracağım. Şimdi indirme ekranına geri dönelim. Sitemize geri dönelim. Alternatif linkten indiriyorum. TurboBit Premium'unuz varsa TurboBit'ten de indirebilirsiniz. İndirmeye başlayınca yarım bırakacağım. Dediğim gibi cihaz zaten mevcut. 2.3 GB olmasının nedeni tüm OBB ve APK'ların tekrar içerisinde olmasından dolayı bu şekilde. Yani zaten alternatif linkten tam hızla indirdiğiniz için çok da etkilemeyecektir. Hani bunları ayrı ayrı yapmak gerçekten büyük bir siteye de yük oluyor, bize de iş yükü oluyor. İndirmeye başlasın. Ben iptal edeyim. Hemen benim klasörüme dönelim. Oyunu kuralım birlikte. Bakalım bakalım. İlk kilobaytlarını çeksin, iptal edelim. Evet. Oyunu iptal ediyorum. Bahsettiğim gibi cihazımızda daha önce indirdim ve şu an kuracağım.
Dosyalarıma giriyorum. Dahili depolamada download klasörüne iner dosyalar. Benim cihazıma uygun OBB bu. APK'da bu. Siz de bunu bizim Viyaza.com'dan indirdiğinizde RAR'ın içerisinden ayıklayacaksınız. Hani doğru olan APK zaten yazıyor. Doğru olan OBB zaten yazıyor. Yani Adreno, Mali, Tegra. Ona göre kopyalayın, yapıştırın ve kurun. Sorunsuz olacaktır. Şimdi önce APK'yı kuruyorum ben. Oyun içi bir olay daha var. Şimdi hilesi eli kulağında oyunun. Yani hilesi çok yakın zamanda çıkacaktır. Sınırsız para hileli. Şimdi internette cracklanmış olan, yani lisans hatasını aşan OBB ve APK Almanca. Şu an oyunu indirdiğimizde de Almanca olacak. Henüz bir İngilizce ya da Türkçe zaten değil. İngilizce de yayına girmedi. Ama en kısa zamanda, hani bizim de takibimizde olan bir oyun. En kısa zamanda Viyaza.com'da da linkleri güncellenecektir. Hani sürekli Almanca kalmayacaktır. Şimdi oyun çok yeni olduğu için hemen ilk indirelim, elimize nasıl geçerse geçsin diye baktık biz. Şimdi ben bunu kopyalayacağım. Evet. Oyunun APK'sını kurduk. Oyunu açmadık. OBB dosyasını alıyorum. Kopyaladım. Dahili depolama Android OBB içerisine yapıştırıyorum ve oyuna gireceğim. Buradan da kısa bir görüntüler. Ciddi anlamda grafiği çok yüksek, çok güzel bir oyun olmuş. Buna da hoşuma gitti oyun. Yani zaten 5 dakika falan oynadım ama bu video incelemeleri sayesinde oyunlarla tanışıyorum. Yani hiç oyun oynayan biri değildim. Sayenizde Brother in Arms'a mesela videoyu izleyenler görmüştür. Bayağı hoşuma gitmişti. Videodan sonra da bayağı oynadım. Şimdi burada bir videoyu sonlandırmam gerekiyor. Yeni videoya başlayacağım. Hemen kapatayım çünkü ekran yan döneceği için birleşik olarak kaydetmek çok zor oluyor. Hemen oyuna, şimdi burada oyuna tıklayacağım. Oyuna tıkladığım anda video kaydına devam edeceğim. Arada bir kayıp olmayacaktır. Evet, oyunun ikonuna tıkladım. Oyunu çalıştırdım. Şimdi oyunun açılmasını bekliyoruz. Ya burada ben iptal diyorum. Siz hesapla giriş yapabilirsiniz. Herhangi bir sıkıntı yok. Yoğun bir intro şeyinden geçiyor. Bloğundan geçiyor. Şimdi buraya ok diyorum ben. Çok fazla intro görünecek. Hemen onları geçeceğiz. Burada biraz bekletiyor. Acele etmeyin.
Seri seri geçiyorum çünkü gerçekten çok fazla intro var. Evet. Oyun başladı. Kontroller analog değil. Ekranın sağ ve sol üst köşelerine, yani buralara dokunarak sağa sola çeviriyoruz. Oyun Almanca olduğundan sesi kapatmaya da uğraşmadım. Ya bulamam falan. Şimdi video kaydı yaparken rezil olmayalım diye bu şekilde idare edeceğim. Evet, introda oldu. Introyu kullanabilmek için de aşağıdan yukarıya doğru ekranı sürüklüyorsunuz. Yani parmak izim görünecektir videoda şu şekilde. Evet, gördüğünüz gibi süper introlar var. <laughs> Neymar gibi bir adam da bir şeyler söyleyip duruyor. Şimdi de polisten kaçacağız. Adam da cidden Neymar'a benziyor. Evet. <laughs> Evet, bu ilk ekran bir tanıtım gibi, yani oyuna başlangıç için hani trailer gibi bir şeydi. Oyunun devamı da bu şekilde, bu kalitede. Yani belli alanlar var, oradan görevler yapıyorsunuz, oyun içi yarışlar var vesaire vesaire. Çok eğlenceli bir oyun. Siz devamını getirirseniz benim videoyu fazla uzatmamın bir gereği yok. Hani kurulumdan ve kurulumda dikkat edilmesi gereken şeylerden bahsedecektim. Hem de ufak bir tanıtım yapalım diye.
Yani burada açılmış bölümler var. Almanca falan ama yarışlar zaten keyiflidir. Buraya tıklayarak sağa sola gidin, oynayın falan. İlerleyen süreçlerde gene Viyaza.com'u takip edin. Oyun için tüm gelişmeler, hileler ve işte dil sürümleri vesaire ne bulursak her şey güncellenecektir. Kendinize iyi bakın. İyi eğlenceler diliyorum. Kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.